Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar İthaki'nin bilim kurgu klasikleri ve Karanlık Kitaplık serilerinin kitaplarının ön yüzlerini tutarak tanıtmaya çalışacağım. Daha önce sadece kitapların sırtını gösterip geçmiştim. Kitapların tasarımlarını göremiyoruz diye şikayet edenler olmuştu. Tamamını okumadım ben de zaten. Uzun süredir kitap da okuyamıyorum. O yüzden Instagram paylaşımlarımda, YouTube'a yüklediğim videolarda bir hayli azaldı. Dikkat etmişsinizdir belki siz de. 2-3 gün önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Karanlık Kitaplık serisinden 3 ve bilim kurgu klasiklerinden de bir kitap elime ulaştı. Sayıları da biraz artmış oldu. Karanlık Kitaplık'taki kitap sayısı 48'e, bilim kurgu klasiklerindeki kitap sayısı da gelen son kitapla beraber 73'e çıkmış oldu. O yüzden hazır kitap sayıları da artmışken bugün sizlere arkadaşlar kitapların ön yüzlerini de göstermeye çalışacağım tanıtım yaparken. Yine şöyle sol baştan başlayayım. Frank Herbert'ın Dune serisinin ilk kitabıydı bu arkadaşlar. Bunun filmi de geldi şu an sinemalarda. Fakat ben kitabı henüz okuyamadığım için filmini izlemedim. İkinci kitabı özellikle raftan çektim. Karanlık Kitaplıkta da aynı şeyi yaptım. Çok sıkıştırdım ben. Yer problemi olduğu için kitaplar çok sıkışık bir durumda. Herhangi bir kitabı raftan çekmeden bu şekilde ileri geri yaptırmam çok zor oluyor. Birinci kitap Dune'du arkadaşlar. İkinciyi şöyle müsaadenizle aşağıda göstereceğim. Kıyamete 1 Milyar Yıl. 2 numaralı kitabı bilim kurgu klasiklerinin. Bilim kurgu klasiklerinin güzel tarafı arkadaşlar, her kitapta bakın şöyle kitabın kapak tasarımının, işte kitabın yazarının ve adının yazdığı şöyle bir ayraç hazırlıyorlar küçük. Hoş bir şey bu, her kitapta var. Bazı kitaplarda benim talihsizliğim o da zannedersem İdefix'ten aldıklarımda problem yaşadım. Şu 73 kitaptan yanlış hatırlamıyorsam 6-7 tanesinde bu şekilde ayraç çıkmadı içerisinden. Sırf ayraç içinde kitabı yeniden almak istemedim ama ayraç koleksiyonu yapıyorsanız bu da ekstra güzel bir koleksiyon olur. Şu yukarıda sallananlar arkadaşlar benim arkadaşımın Burcu Hanım'ın bana bir hediyesiydi. Eliyle yapmış sağ olsun. Ben de o yüzden böyle en sevdiğim köşelerden birisi olan bilim kurgu klasiklerinin olduğu yere koydum. Harry Potter'ın ilk kitabındaki bu uçan anahtarları da hatırlarsınız. Üçüncü kitap Maymunlar Gezegeni'ydi. Cesur Yeni Dünya. Çocukluğun Sonu. Doktor Moreau'nun Adası. Dul Mesihi. Işık Tanrısı. Yıkıma Giden Adam. Yıldız Gemisi Askerleri.
Sürgün Gezegeni. Tasarımları güzel arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim bundan size ama tekrar edeyim. Bilim kurgu klasiklerinin güzel tarafı 3 farklı renk kullanıyorlar kitap kapağında. Kitabın ana rengi, yazarın adının yazdığı fontun rengi ve kitabın adının yazdığı şu yazının olduğu renk. Üçünün de aynı renk olduğu kitaba ben henüz rastlamadım. Yani şu kitabın tonu tutsa bile yazarın adı veya kitabın adını yazdığı yerin rengi mutlaka farklı bir tonda oluyor. O yüzden gayet renkli kitaplar basıyor İthaki. Tasarımları da fena değil ayrıca, şu tasarımdan bahsediyorum. Pazartesi, cumartesiden başlar. Tek eksik tarafı şurayı da kabartmalı yapabilirlerdi. Altın kitaplar, Stephen King kitaplarında yazarın adının ve kitabın adının yazdığı ön kapakta ve sırttaki yeri bazen kabartmalı yapıyorlar bazı kitaplarda. Öyle de olsa daha hoş olurdu bence. Arcturus'a Yolculuk, Zaman Makinesi, 2001 Bir Uzay Destanı. Bunun da basımı yok herhalde. Yeniden basacak mı İthaki bilmiyorum ama bir süredir bulunamıyordu. Dune Çocukları. Bu arada bu Frank Herbert'ın 6 kitaplık Dune serisi aynı zamanda ciltli olarak da satılıyor. Bende de var o kitap. Etiket fiyatı 650 lira. Almayı düşünenler varsa bu yıl bitmeden önce mutlaka almalarını tavsiye ederim. Çünkü Ocak ayı ile beraber kitaplara her zaman zam gelir. Bu yıl kağıt hamurunun fiyatı da normalden daha fazla arttığı için daha büyük bir zam bekliyorum ben. Hani bir iki kitap alacaksanız veya işte şöyle karton kitapla 20-30 liralık bir kitap alacaksanız çok önemli değil ama etiket fiyatı 650 lira olan bir set alacaksanız da dediğim gibi Ocak ayından önce almanızı öneririm. Ben Robot, Kaplan Kaplan, Bitmeyen Savaş, Ay Zalim Bir Sevgilidir, Su Adamı, Görünmez Adam, Tanrı Olmak Zor İş, Frankenstein, Anlatış, Dune Tanrı İmparatoru, Resimli Adam, Yenilmez, Dünyalar Savaşı. Bunun da basımı yok arkadaşlar. Meşhur kitap biliyorsunuz. Yüzyılın en iyi bilim kurgu öyküleri. 2000-3000 liraya kadar çıkmış nadirde bu kitabın fiyatı. Ya sahafları da kızıyorum bazen aslında niye bu kadar pahalıya satıyorlar diye ama buradaki asıl sorumluluk tabii ki kitabın anlaşmasını baştan düzgün bir şekilde yapamayan İthaki'nindir. Telifle ilgili bir problem çıktı diyorlar. Madem anlaşmayı düzgün yapamadınız keşke hiç basmasaydınız. Ben kitabı aldım, tamam ben şanslardan birisiyim ama dediğim gibi böyle bir sete gidiyorsanız da bir kitap bile eksik olsa büyük bir eksikliktir. Herkes de 2000-3000 lira verip bir kitabı alamayabilir, almak istemeyebilir.
Korsan bastırıp onun <laughs> videosunu koyanları da gördüm internette. Gerçekten kötü duruyor. Şuradaki yazı öbür tarafa kaymış. İşte ön tarafa bakıyorsunuz. Kitap ben korsanım diye bağırıyor yani. Gerçekten kapak tasarımı da buradaki kadar net çıkmamış. Hani insanlar eksikliğini gidereyim bir şekilde setim tamamlansın diye belki bu yola gidiyorlar ama dediğim gibi şunlar da bir bütün olduğu için şu şekilde yazıların böyle ortalanması, işte tonu falan en ufak bir farklılık olduğu zaman çok belli ediyor korsan kitap kendisine. Uzayda Piknik, Uzaktan Kumandalı Kız, Fahrenheit 451, Yakma Zevki, İşte İnsan, Bir Mars Destanı, Bu Ölümsüz, Mars Yıllıkları. Bazı kitaplarda arkadaşlar sırtında renk atmış. Siz de fark ediyorsunuz. Şurada olduğu gibi güneşte kaldığı için herhalde böyle olmuş. Yani ben almadan önce böyleydi. Çok güneş alan bir yere koymuyorum ben kitapları. Yani işte herkesin evi nasılsa benimki de öyle zaten ama şuradaki de dikkatimi çekti. Bazılarının sırtında renk atmış gerçekten. Kadınlar Ülkesi, Yaban Diyarlarda Yabancı, Tanrıların Tohumu, Andromeda Nebulası, Yakın, Kumsalda, Kızıl Mars, Postacı, Biz, Kara Dörtleme'nin ilk kitabıydı bu arkadaşlar. Yevgeni Zamyatin'in. Filebas'ı Hatırla, Leibowitz için bir ilahi, İşkencecinin Gölgesi, Dünyaya Düşen Adam, Uzlaştırıcının Pençesi, Kallocain. Bu da güzel bir distopyaydı. Öneririm Kallocain'i. Kent, Tanrı'nın Gözündeki Zerre, Ben Efsane, Dun Sapkınları, Yokuştaki Salyangoz, Dun Rahibeler Meclisi, Frank Herbert'ın yazdığı 6. kitaptı. Bununla beraber İthaki Bilim Kurgu Klasiklerinde Dun serisinin tamamını birleştirmiş oldu. Brian Herbert'ın yazdığı 3 kitap daha vardı ama hani Frank Herbert'ın yazdığı seri bu kadardı. 1984. Bu kitabı basmakla beraber arkadaşlar bu bilim kurgu klasiklerinin 60. kitabıymış.
George Orwell öldükten sonra üzerinden 50 yıl geçmesini bekledi yayın evleri. Çünkü 1984, işte Hayvan Çiftliği gibi kitapların telifi Can Yayınları'ndaydı. Telif sıkıntısı da kalmayınca İthaki ile beraber tabii çoğu yayın evi 1984, Hayvan Çiftliği gibi kitapları kendi yayın evlerinden bastılar ama buradaki güzellik İthaki Kara Dörtleme'nin tamamını, yani yine dediğim gibi basıldığı yıla göre söylüyorum, yayınlandığı yıla göre söylüyorum. Biz, Cesur Yeni Dünya, 1984 ve Fahrenheit 451 kitaplarını bilim kurgu klasiklerinde birleştirmiş oldu. Hani dediğim gibi artısı bu oldu. Yani Kara Dörtleme'nin tamamı şu anda bilim kurgu klasiklerinde toplanmış oldu. Ben 1984 kitabını Can Yayınlarından zaten okumuştum. O yüzden İthaki'den tekrar okumadım yani. 61. kitap Hayvan Çiftliği'ydi. Dediğim gibi telif sıkıntısı kalmayınca pek çok yayın evi gibi İthaki'de George Orwell kitapları basmaya başladı. Makine Yazı, Hava Adamı Ariel, Houston, Houston duyuyor musun? İşte Tanrılar. İkinci Isaac Asimov kitabı bu. Daha önce çok söylemiştim. Keşke başka Asimov kitapları da bilim kurgu klasiklerinde yer alsa diye. Bu arada arkadaşlar şuradan devam edeceğim İşte Tanrılar kitabından. Ölü Gezegen kitabı, Robot serisinin birinci kitabı Altın Kitaplardan bu şekilde çıktı. Fakat bu daha önce başka bir yayın evinden, Baskant Yayınları diye yanlış hatırlamıyorsam, Çelik Mağaralar adıyla basılmıştı. Orijinali de oydu zaten. Altın Kitaplar'da Robot serisini yeniden basacağını duyurdu. Çelik Mağaralar kitabını aldım ben. Robot serisinin birinci kitabı. Basım tarihi 3 Kasım, 4 Kasım böyle bir şey görünüyor. Henüz elime ulaşmadı ama yani ben bakmıştım. İnternet sitesinde zaten paylaştılar. Yanlış hatırlamıyorsam Çıplak Güneş, Şafağın Robotları ve Kurtarıcı yerine de ya da İmparatorluk ve Vakıf yazmışlardı herhalde kitabın adını. Şimdi tam hatırlamıyorum ama Ocak ayı içerisinde 4 kitapta yeniden basılmış olacak. Bu sevindirici bir haber. Benim gibi de çok yüksek ücretler ödeyip bu kitapları <laughs> alanlar için belki üzücü bir haber olabilir ama ben kitapları okuduğum için çok da problem değil. Kitabı alsaydım ve henüz okumasaydım, ya ben okumadan işte kitabı tekrar bastılar, boşu boşuna para verdim gibi belki üzülebilirdim ama ben zaten tamamını okudum. O yüzden o konularda bencil olmuyorum. Yeniden basılsın. Onları da alacağım zaten dediğim gibi yeniden basılınca. Çeviri değişikliği olabilir, isim değişikliği olabilir. Stephen King'deki şey Isaac Asimov'da da biraz devam ettirmeye çalışıyorum ben. Böyle hani sevdiğim kitapların bütün basımları elimde olsun istiyorum. Vakıf serisini de keza öyle. İthaki'den daha önce basılan o gri kapaklı olan kitapların da tamamı vardı elimde biliyorsunuz. Yeni kitaplar basıldıkça onları da almaya devam ettim. Vakıf İleri kitabını şu an okuyorum. O yüzden burada değil. Ama dediğim gibi Isaac Asimov'un hala bulunmayan bazı kitapları da var. Çok pahalı fiyata satılması gerekmiyor yani. Şu an basım olmadığı için ikinci eline almak zorunda kaldığımız kitapları var. Uygun fiyatlı da olsa önemli değil. Ama onların da bir şekilde yeniden basılmasını isterim ben. Keşke hepsi bilim kurgu klasikleri gibi böyle bir seriye dahil edilse veya işte Robot serisi, Vakıf serisi gibi İthaki tarafından basılabilir mesela. Güzel bir gelişme. İthaki çalışanlarına da teşekkür ediyorum bunun için. Maymun ve Öz.
Diktor'un Kılıcı, Yer Açın, Yer Açın, Alaycı Kuş, Rossum'un Uluslararası Robotları, RUR diye kısaltmışlar kitabın sırtında. Mevki Uygarlığı, Geri Giden Saat ve bilim kurgu klasiklerinin yayımlanan son kitabı Uzak Yarın, 73 numaralı kitaptı bu da. Şöyle kapatmış bandrolü ama 73. kitaptı bu da. Geleyim arkadaşlar yine Karanlık Kitaplık serisine. Oradan da yine rahat hareket etmesi için kitaplardan birini çıkardım. Uğursuz Bir Şey Geliyor Bu Yana. 1 numaralı kitap. Bunları zaten sırtında yazıyor numaraları. 2 numara şuradaydı. Uykulu Kuytu Söylencesi. Bunun Johnny Depp'in oynadığı bir uyarlaması da var herhalde. Bahsi Süvari diye bir hikaye vardı içerisinde. Melezler. Drakula. Yani İthaki bu konuda gerçekten başarılı bence. Çevirileri güzel. Tamam, yazım yanlışları oluyor her yayın evinde. Doğan Kitab'ın editörü gerçekten başarılıdır. İşte mesela hangi kitaptı? Şimdi şuradan bakıyorum. Efendi 2 kitabıydı yanlış hatırlamıyorsam Soner Yalçın'ın. En az yazım yanlışı bulduğum kitaplardan birisidir. Soner Yalçın'ın Efendi 2 kitabı Doğan Kitabevi'nden çıkan. Gerçekten özenli bir çalışma olmuş. Hani dikkat etmiş demek ki editör, redaktör. Onun dışında her yayın evinde yazım yanlışları oluyor. Ama çevirisi gerçekten güzel bence. Ve kapak tasarımlarında başarılı buluyorum İthaki'nin. Yüce Tanrı Pan, Nantucket'lı Arthur Gordon Pym'in öyküsü, Deliliğin Dağlarında, Kutulu'nun Çağrısı. İthaki'nin eskisi tarafı da bu kitapların bazıları, hatta Karanlık Kitaplık'ta daha çok yapıyorlar. Zaten İthaki'den basılmış. Bilim kurgu klasiklerinde de var benzer şeyler. Zaten İthaki'den basılan kitapları mesela hangisiydi? Dünyaya Düşen Adam. Yanlış hatırlamıyorsam şurada görünce aklıma geldi. Leibowitz için bir ilahi. Bu kitaplar zaten daha önce İthaki'den basılmış. Uzun süredir basım olmayınca biz bunu yeniden basalım ama ne yapalım? Karanlık Kitaplık serisine katalım, bilim kurgu klasiklerine katalım diye hemen bir kapak değişikliği yapıp seriye katmışlar. Benim elimde yoktu bu kitaplar. O yüzden çok önemli değil ama elimde olduğu halde, İthaki'den elimde olduğu halde Karanlık Kitaplığa veya bilim kurgu klasiklerine dahil edildiği için ikinci kez almak zorunda kaldığım kitaplar oldu. O da benim için üzücü bir şey. Yani niye iki kere alalım aynı kitabı sırf seriye gidiyoruz diye. Yürek Burgusu, İtfaiyeci, Doku Dünya, Matilda, Yasa Kitabı ve Yalanlar Kitabı, Üç Sahtekar, Doktor Jekyll ile Bay Hyde, Vampir, Şeytan, Hareket İblisi, Golem, Cehennemlik Yürek, Carmilla, Sonbahar Ülkesi, Sarı Duvar Kağıdı, Cadılar Bayramı Ağacı, Tekinsiz Öyküler. Şöyle daha rahat olacak ışığı kapatmadan. Kara Örümcek, Karanlıkta Fısıldayan. Mesela dediğim kitaplardan birisi bu. Arkadaşım daha önce bana hediye etmişti bunu. Karanlık Kitaplık serisinde değildi o zaman. Daha sonradan hemen yani 4-5 ay geçti üzerinden yanlış hatırlamıyorsam. Karanlıkta Fısıldayan kitabı Karanlık Kitaplık serisine dahil ettiler ve ben tekrar almak zorunda kaldım. Okumuştum kitabı üstelik. Innsmouth'un üzerindeki Gölge, Körler Ülkesi ve Diğer Karanlık Öyküler, Karanlık Yazılar, Hayalet Öyküleri, Kum Adam, Cehennem Evi, Tuhaf Hava. Joe Hill'de biliyorsunuz arkadaşlar Stephen King'in oğlu. V, Sapık, Boynuzlar. Mesela Boynuzlar ve Şeytan kitapları daha önce Altın Kitaplar tarafından basılmıştı ama basımı yoktu. Basım olmadığı için insanlar da uzun süre arıyordu kitabı. Güzel bir gelişme. Bende ikisi de vardı. Karanlık Kitaplık serisine dahil edildiği için tekrar aldım ben İthaki'den ama hani bunlar değil, dediğim gibi zaten basımı olan, hali hazırda herkesin bulabildiği ve işte daha sonradan Karanlık Kitaplık serisine dahil olan işte Karanlıkta Fısıldayan gibi kitaplar beni rahatsız ediyor. Dediğim gibi Boynuzlar kitabı basım olmadığı için tekrar basılabilir. İthaki'den rahatsız etmiyor o beni. Tut ki bir rüya gördün. Dünya Savaşı Z. Operadaki Hayalet.
Halka. Hepimizin bildiği meşhur film. Koji Suzuki'nin Halka adlı kitabından uyarlanmış demek ki. Cehennem Atlası. Paris'te Bir Kurt Adam. Lanetli Otel. İthaki 4 kitap birden bastı. Şu 4 kitap işte. Geçenlerde elime ulaştı. 45 numara Topraktan Dönenler. Karanlıkta Anlatılacak Korkunç Öyküler. Karanlıkta Anlatılacak Bambaşka Korkunç Öyküler. Kitabın adı kalınlığıyla ters orantılı bir şekilde gayet uzun olmuş ikisinde de. Tüylerinizi ürpertecek yepyeni öyküler. Bu da 48 numaralı kitabıydı Karanlık Kitaplığın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dediğim gibi bilim kurgu klasikleri ve karanlık kitaplık serilerindeki kitapların yüzlerini göstermeye çalıştım. Daha önce sadece sırtını gösterdiğim için kitabın kapak tasarımını görememiştiniz hiçbiriniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, boş geceler diliyorum. Hoşça kalın.